Herkese merhaba arkadaşlar, ben Seyit. Bugün sizlere küpünüzü Rubik küp yağı olmadan, yani lube olmadan nasıl daha hızlandırırsınız, nasıl daha güçlü hale getirirsiniz bundan bahsedeceğim. Ekstra malzemeler olmadan küpünüzü daha iyi hale getirmenin yollarından bahsedeceğim. O zaman sizleri daha fazla bekletmeden videoya geçelim. Şimdi ilk olarak küpümüzü temizleyerek başlayalım. Bunu nasıl temizleyeceğiz? İlk önce parçalarını ayırıp onları tek tek sileceğiz. Yani tüm parçalarını ayırdık. Şimdi bunları köşe ve kenar parçaları olarak ayıralım. Ondan sonra devam edelim. Şu şekilde ayırdık. Şurada zaten mercek. Şimdi bunları tek tek silelim. Neyle silelim? Önce ıslak mendille. Yani sadece ıslak mendille de yapabilirsiniz tabi. İsteyenler normal peçeteyle de yapabilir. Islak mendil paketlerinden nefret ediyorum. Birini alınca tüm paket birden geliyor. Neyse, buralar sizi fazla bekletmeyelim. Hepsini tek tek silelim. Tüm parçaları sildik. Şimdi bunları tek tek kurulayalım. Yani isterseniz kurulamakla uğraşmayın. Direkt olarak bekletin, 1-2 saate zaten kendi suyunu alıyor. Yani kuruyor. Ama ben sizin için kurulayıp hemen geliyorum.
Şimdi hepsi kurulandı. Geriye bunları tek tek yerine takmak kalıyor. Hemen hızlı bir şekilde onları da takalım. Şimdi taktık zaten tüm parçaları. Şimdi geriye son bir adımımız kaldı. Bu son bir adımda ne yapacağız? Küpümüzün vidalarını gevşeteceğiz. Ama fazla gevşetirsek de biraz sıkıntı olabilir. Gevşeklik ayarını nereden anlıyoruz? Yani mesela çok aşırı elinizle şöyle ittirmeden hafifçe şöyle yaptığınızda küpün arkasını görebiliyor musunuz? Mesela şöyle göstereyim. Her yer net gözükmüyor ya da şuradan mesela bayağı zorlayınca açılıyor. Normal açınca şöyle oluyor. Bunun gevşetmemiz lazım. Bunun için şuradaki kapaklarını bir çıkaralım önce. Kapaklarımız tamam, hepsini çıkardım. O kapaklar burada. İsterseniz siz yine de bu kapakların etrafını bir silin. Şu kenarlarını falan. Ben bunları hemen sileyim.
Kapaklar zaten benim silinmişti. Bu kapaklarımızda şimdilik işimiz yok. Şimdi şu gördüğünüz kısımlardaki vidaları biraz biraz gevşeteceğiz. Tornavidamız elimizde. Ne kadar gevşeteceğiz? Bu hepsini eşit olarak gevşetelim. Başta önce hepsini bir 90'ar derece ya da 180'er derece falan yapın. Ondan sonra ayarına göre siz yaparsınız. Biraz zor dönüyor vida. Ben şimdilik 90'ar derece iyidir diye düşünüyorum. O yüzden hepsini 90 derece çeviriyorum. Bazıları kolay dönüyor, bazıları zor dönüyor. Bu arada şunu da söyleyeyim. Şu kapaktaki logoyu yani biliyorsunuz önceki videolardan. Küp marka bir küp değil. Kırtasiyeden aldığım, markasını tam olarak bilmediğim bir küp. Ben onu yazıcıdan küçültülmüş bir şekilde çıkartırım. Küpe yapıştırdım. Şimdi çevirdik. Şu an şu kapakları hemen bir geri takalım. İyice oturduğundan emin olalım kapakların. Kamerayı da şöyle düzelteyim. Şimdi biraz döndürüş yapalım bakalım nasıl. Eskisinden daha iyi olduğu kesin. Şimdi ben size eski halini de bir göstereyim hemen.
Eski halinde gördünüz. Ama şu an bayağı iyileşti. Bir de bunun üstüne bir lube gelirse, yani lube'larsak bayağı da güzel olur. Ben de şu an lube yok, o yüzden looplayamadım. Ama bu videoda zaten loopsuz olacağı için gayet işinize yarayacaktır. Lube olmayanlar için özellikle. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.